Kanalın içine bir araba uçmuş Fatih.
Ben de niye diyor kızım? Dedim araba
Güneri Marmara Köprü var ya. Araba dört tekerin üstüne düşmüş. Su da az, su kesik az gidiyor kanaldan. Yok, yaralı yok, adam arabanın içinde hala. Kanalın içine bir araba uçmuş Fatih.
Ben de niye diyor kızım? Dedim araba
Güneri Marmara Köprü var ya. Araba dört tekerin üstüne düşmüş. Su da az, su kesik az gidiyor kanaldan. Yok, yaralı yok, adam arabanın içinde hala.